26 Mart'ta BİM'deyiz. Kimselere söz vermeyin arkadaşlar. Televizyonlardan tutun monitörlere ve en önemlisi çok amaçlı dolaplar geliyor arkadaşlar. 4 kapaklı, 2 kapaklı, 2 çekmeceli, 2 kapaklı dolap, komodin, şifonyer ve mutfaklarımız için 5 kapaklı fırın bölmeli çok amaçlı dolap. Hepsi 26 Mart. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. 26 Mart 2025'te BİM'de. Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.